Arkadaşlar merhaba. Bugünkü ürünümüz uzayıp kısalabilen masaüstü mikrofon standı. Görselde telefon kullanabileceğinizi gösterse de sadece mikrofon işlevi görmektedir. Bu şekilde kutusunu açalım. Başlığımız, uzatma çubuğumuz, ayrıca de standımızın alt ayak kısmı. Ürünümüz metaldir. Gayet kullanışlıdır. Kaliteli bir üründür. Bu şekilde başlık kısmını da açalım. Kolaylıkla şu şekilde çevirerek ürünü yerleştiriyoruz. Aynı şekilde başlık kısmını da şu şekilde çevirerek ürünü monte ediyoruz. Ürün paketten 3 parça olarak gelmekte. Oynar başlığa sahip bir ürün. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Uzatmak isterseniz şu şekilde gevşeterek uzatıp tekrardan sıktığınızda ürün boyut olarak yükselecektir. Hoşçakalın.